Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz TP-Link menzil genişleticinin cep telefonu ile kurulumunu anlatacağım. Menzil genişleticinin modeli TL-WA854RE model. TP-Link'in bir menzil genişletici. Kutu açılımını zaten yapmıştık. Cihazımızı bakın, kutunun içinden tek çıkan ürün bu. Geliyoruz. Tek yapmamız gereken cihazı fişe takmak. Fakat arkasında bir adres var. Eğer bilgisayardan kurulum yapacaksanız bakın şuradaki adresi bilmeniz gerekiyor. Default access yazıyor. Bunu eğer bilgisayardan kuracaksanız web tarayıcısında yazmak zorundasınız ki bilgisayardan kurulumunu da farklı bir videoda anlatacağım. Bu videoda telefonla Tether diye bir uygulaması var. Onunla kuracağız. Bakın giriş için şu adresi kullanıyorsunuz. Tarayıcınıza yazıyorsunuz. Fakat biz bu videomuzda telefondan kuracağız. Model bilgileri de burada yazıyor. Geliyoruz. İlk yapmamız gereken şey modemimize yakın. Modeme yakın olması gerekiyor ki modem sinyalini alabilsin. Aldığı sinyali güçlendirerek bir sonraki kısma aktarsın. Güce takıyoruz ve power ışığının ve wireless ışığının sürekli yanmasını bekliyoruz. Power ışığı bakın başlangıçta böyle yanıp söner. Wireless ışığı da sürekli sabit ve power ışığı da sürekli sabit yandıktan sonra kurulum adımlarımıza geçebiliriz. Kurulum için yanımızda bir telefonumuzun bulunması gerekiyor. Telefonumuzda Google Play veya da App Store'dan, Android'den veya herhangi bir iPhone'dan kurulum yapabilirsiniz. Bakın App Store burada kare kod mevcut. Bu QR kodu taratarak App Store ve Play Store'da uygulamaya gidebilirsiniz. Uygulamanın zaten ismi belli. Uygulamamızın adı TP-Link Tether. Bu uygulamayı aç diyoruz. Uygulamamızı açalım. Biz uygulamaya kaydolmuştuk mail adresimizde. Mailinizi ve şifrenizi oluşturduktan sonra, kaydettikten sonra bakın şurada sizi ilk uygulama bu şekilde karşılar. Üye ol dersiniz. Bir Gmail hesabınızda üye olabilirsiniz. Giriş yap diyoruz ve girelim. Şu an girdikten sonra bir tarıyor, aygıtları buluyor. Sizin yapmanız gereken şu an bulamadığı için şu artıya tıklamak. Bu arada giriş yaptığınız için burada sizin profiliniz görünür. Diğer cihazlarınızı da buradan görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca TP-Link'in bu Tether App uygulamasını destekleyen tüm cihazlarını bu şekilde kurabilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra kendi aktivasyonunuzu tamamlıyorsunuz tabii ki. Bir Gmail'i kayıt oluyorsunuz ve mailinize bir kod geliyor. O kodu da onaylamanız lazım. Artıya tıklayalım ve burada bakın menzil genişletici. Bizim ürünümüz neydi? Menzil genişleticiydi. Buraya tıklıyoruz. Bakalım burada diyor ki güç ledi yanıyor. Evet. Bize maddeler halinde vermiş. Genişleticiyi yönlendiricinizin yanındaki bir elektrik prizine takın. Birinci madde taktık. Güç ledi sürekli yanıncaya kadar yaklaşık bir dakika bekleyin. Evet, güç ledimiz şu an yanıyor. LED yanıyor diyoruz ve ileri gidiyor. Bu arada dediğim gibi bu telefondan kurulumu, bilgisayardan kurulumunu da anlatacağım. O biraz daha kolay olacak.
Bu güçlendiriciyi bağlayacağınız modemin şifresini bilmeniz gerekiyor. Şu an bakın buldu ve bağlan diyoruz TP-Link Extender'a ve bağlanıyor. Biz burada modemimizin yayın yaptığı SSID ve şifreyi doğru bilmezsek modemimizin password'ünü ne yapamayız? Düzgün kuramayız. Ben bunu videoda kurduğum için basit bir şifre vereceğim. Şifreye ne diyelim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Alta geçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Böyle bir şifre kullanılmaz ama ben bunu zaten sıfırlayıp tekrar kuracağım için sırf size video çekmek için anlatıyorum. Ben birazdan da bilgisayar kurulumunu göstereceğim. Eğer bu şifreleri unutursanız modemi resetleyip tekrar kurabilirsiniz. Bakın burada Mustafa Kum var. Buna bağlanayım. Ve bunun şifresini bilmem gerekiyor. Bunun şifresine gireceğim ben şimdi bu Wi-Fi'nin. Şifresini de Mustafa yapmıştım zaten basit olsun diye. Eğer bağlandığınız Wi-Fi'ye SSID'sinin şifresini yanlış girerseniz bu extender'ı kurmanızın hiçbir anlamı kalmaz, çalışmaz yani, onu söyleyeyim baştan. İleriye tıklayacağız şimdi şu üstteki görmüş olduğunuz ileri butonuna. Bakın Wi-Fi olarak bağlandım Mustafa'ya şu an. Yapmam gereken ileriye tıklamak. Bakın şu an 2.4G'den bağlıyım. Şifreyi de girdim. İleri diyorum. Mustafa Kum Extender EXT diye görünecek yanında. Yani aynı isimde görünmüyor. Bu hani bağlantı olarak farklı bir cihaza bağlanacaksınız. Bunun da şifresini bilmeniz gerekiyor. Buna bir şifre sinyal güçlendiricinin de. Tabii bunun şifresi aynı olacak yine modemde. Bakın sinyal şu an güçlü bir şekilde alıyor. Bu modemden aldığı sinyalin gücü. RE şey yanıyor, LED'i yanıyor. 1, 2. Bakın baştaki power LED'i, wireless LED'i, RE, sonra 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yansa tam olacak aslında. Şu an kurulum tamamlanmak üzere. Kurulumu çok basit. Yapmanız gereken tek şey Tether uygulamasını telefonunuza indirmek. Bakın adım adım tekrardan anlatıyorum. Tether uygulamasını telefonuna indiriyorsun. Hatta uygulamanın bakın şurada simgesini de göstereyim tekrardan. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamada üye oluyorsun. Bir üyelik açıyorsun. Kendine ait bir hesabın olmak zorunda. Bunu kullandığınız Gmail adresiyle açabilirsiniz. Ve şifre belirliyorsunuz. Daha sonra mailinize bir aktivasyon kodu geliyor. Ona tıklıyorsunuz. Sonra bu prize takılı ya, taratıyorsunuz. Bu cihazı buluyorsunuz. Uygulama cihazın arayüzüne bağlanıyor. Yayın yapan wireless'inizin seçildikten sonra Wi-Fi şifrenizi giriyorsunuz. Eğer çalışmıyorsa mesela buna bağlandınız. Şu ledler yandı. Fakat internete giremiyorsunuz. Muhtemelen Wi-Fi şifresini yanlış girmişsinizdir.
Konumu iyi görünüyor diyelim. Bakın burada diyor ki genişletici router'ınızın ve Wi-Fi ölü bölgesi arasında yaklaşık yarıya kadar takın diyor. Seçtiğiniz konum router'ın kapsam alanında olmalıdır diyor. Çünkü bu eğer sizin modeminizdeki sinyali alamazsa güçlendiremez. O yüzden bunu ölü noktayla modem arasında bir yere takacaksınız. Yani modemden sinyali alıp güçlendirip ölü noktaya verecek. Yani elden ele gibi düşünebilirsiniz. Sinyalle de aşağıdaki resimdeki resimle eşleşene kadar 2 dakika bekleyin. Değilse daha güçlü bir sinyal için genişleticiye router'a yaklaştırın diyor. Yani bakın şu resimdeki gibi değilse router'a yaklaştırın diyor. Konum iyi görünüyor diyelim. Bizim çoğu ledimiz yanıyor. Bakın şifremiz de burada görünüyor. Artık yayın yaptığı isim Mustafa Kum EXT, yani alt tire EXT ekliyor. Şifremiz de Mustafa 123. A bağlan diyorum. Bakın bitti diyelim. A bağlan diyelim şuradan. Yayın yapan ismi görecek miyiz burada? Hemen bakalım. Yayını yenileyelim. Wi-Fi yayını. Hakan, bir telefonu getirir misin? Başka bir telefonlara bakalım yayın görünecek mi? Kurduğum telefonla bağlanabilirim. Şöyle aşağı doğru çekeyim. Wi-Fi'sini açayım. Bunun Wi-Fi'si kapalıydı. Bakın yapmam gereken tek şey, bakın Mustafa Kum diye bir yayın var burada. Bir de Mustafa Kum EXT var. Şuna tıklıyorum EXT'ye. Şifremi ben şey koymuştum. Mustafa 123 koymuştum. Hemen yazıyorum burada. Şifreyi görüntülü yapalım. Yanlış da girmeyelim de burada. Bağlan diyelim ve YouTube'dan bir yayın açalım. Bakın bağlandı. Hatta YouTube'a da girelim. Bir kendi kanalımızı açalım. Bilgisayar Mühendisliği kanalını bulalım buradan. Bakın şöyle buldum. Şuradan mesela şuna tıklayayım. Bakın video açılıyor şu an. Gördüğünüz gibi reklam açıldı. Şöyle alta doğru ineyim. Bir video açayım mesela. Gördüğünüz üzere çatır çatır çalışıyor. Bunu kurduk. Eğer yanlış kurarsanız şöyle yapın. Çok basit. Hata mı aldınız arkadaşlar? Bir daha kurmak mı istiyorsunuz? Videoyu baştan izlersiniz. Şurada reset tuşu var ya, buna basılı tutuyorsunuz çubukla 5 saniye. Tüm ledler sönüyor, yanıyor sonra tekrar. 10 saniye veya 5 saniye olması lazım. Sıfırdan bakın power ve wireless ledi yanana kadar bekleyeceksiniz. Böyle bunu sıfırlayarak tekrardan kurarak çalıştırabilirsiniz. Ben bununla ilgili genelde problemlerle karşılaştığım zaman sıfırlayıp tekrar kuruyorum. Altında reset tuşu var. Telefondan basitçe kurduk. Yani bunun kurulumu ben şu an 9 dakika oldu da kendiniz kursanız bunu yaklaşık 2-3 dakikada kurarsınız. Taş çatlasın 5 dakika olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sormak istediğiniz soru olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Dediğim gibi TP-Link'ten ben memnunum. Firma olarak da beğendiğim bir firma. Ürünlerini de severim. Kendinize iyi bakın.